Merhabalar dostlar. İş Yatırım'ın on altı Ağustos iki bin yirmi dört günlük yabancı oranları tablosuna hemen hızlıca bakalım. Arkadaşlar son bir haftada, yani ayın sekizinden itibaren en çok yabancıların haftalık payı değişen hisseleri bir tanesi C O M arkadaşlar. yüzde üç nokta yetmiş bir artışa geçmiş. Ayın sekizinde altı nokta sıfır dokuz iken son gün arkadaşlar dokuz virgül seksene çıkmış gözüküyor. Onun dışında Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. iki nokta yetmiş üç değişmiş. İHEVA iki nokta altmış dört. Arkasından İsvaş, Beyaz, Özerden, Naturalgaz, Tera, B M S Tel ve Matrix arkadaşlar en çok yabancı oranları atan. Peki baktığımız zaman yabancı oranları en çok azalan arkadaşlar dikkat çekici bir şekilde Onur Yatırım var. yüzde on dört yabancı oranı azalmış. yüzde yirmi üçten yüzde sekize düşmüş arkadaşlar. Ayın sekizinde yüzde yirmi üç iken son gün arkadaşlar sekiz virgül elli dokuza düşmüş. Arkasından Agrot, Odin, Maçko, Efor C, Fonet ve Altın, Altınay, Eskom, Horoz ve Manas'ta arkadaşlar ciddi manada düşmüş. Çünkü bayağı bir oranlar yüksek arkadaşlar, yüzde üçün üzerinde bir azalış var gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Ve gelelim arkadaşlar yabancı oranımız. Yabancı oranımız şu anda son günde yüzde otuz yedi virgül seksen dokuz düşük, yani yüzde otuz sekiz otuz dokuzları gördü. Ondan sonra tekrar aşağı doğru hafiften bir meyillenme gözüktü. Ve on gündür arkadaşlar yabancıların en çok oranlarını arttırdıkları hisseler hemen şöyle bakalım. İlk hissemiz arkadaşlar, daha tek hissemiz on gündür yabancıların oranı atan Anel Elektrik altmış altı virgül yirmi beşten altmış altı virgül doksan iki oransal olarak arkadaşlar çok ciddi bir artış yok ama on gündür buna musallat olmalar arkadaşlar, yani biraz da e, ne diyelim e, dikkat etmek lazım ki bu yabancılar arkadaşlar hepsi böyle Hans Mans değil, Hasan Masan da var bu yabancıların içerisinde, <laughs> haberiniz olsun. Aksen dokuz gündür alım yapılıyor arkadaşlar. üç virgül seksen üçten dört virgül kırk bir yabancı oranı sürekli artmış. S O M'de arkadaşlar yüzde dörtten dokuz virgül seksene çıkmış ki iki katı arkadaşlar. Bakın burada S O M daha çok dikkat çekici, yabancı oranı iki katı artmış gözüküyor. Peki yabancı oranları en çok azalan hisseler hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Burada da dikkat çeken iki tane değil dört tane hissemiz var. Atlas, Eskom, Etiyat ve Global Menkul Değerleri arkadaşlar en çok dikkat çekenler. Burada tabii oransal anlamda baktığımız zaman Eskom dokuz virgül altmış sekizden yabancı oranı bir virgül yirmi bir, neredeyse arkadaşlar yüzde onuna kadar düşmüştü. Yabancı oranı dokuz virgül altmış sekizden bir virgül yirmi bir, dokuz kat azalmış arkadaşlar. Arkasından Atlas dört kat azalmış sıfır virgül seksen üçten sıfır virgül yirmi ikiye ve baktığımız zaman Global Menkul Değerlerde yarı yarıya azalmış arkadaşlar. Etiyat'ta çok ciddi bir düşüş yok ama neticede on gündür yabancılar elden çıkarmak için veya oranları düşürmek için çaba gösteriyorlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bir de arkadaşlar İş C T ile Yapı Kredi bakın sekiz gündür de bunlar da yabancı oranı azalıyor, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.